Merhaba sevgili 5. sınıflar. Bu dersimizde zaman ölçülerini öğreneceğiz. Şimdi zaman ölçülerinde belli başlı kalıplarımız var. Bu ifadelerimizi bir gözden geçirelim. Zaten biz bunları daha öncesinde öğrenmiştik. Genel kültür olarak da bunları duyuyoruz, görüyoruz ve uyguluyoruz. Peki bahsedelim bakalım. Bir yılımız gençler 12 aydan, 52 haftadan ve 365 günden oluşuyor. Matematikte bir ay dediğimiz zaman 30 gün alıyoruz. Bunu unutmayalım. Bazı aylar işte 31 gün, bazıları 28-29 gün çeker muhabbetini düşünmüyoruz. Matematikte bir ayın karşılığı her zaman 30 gündür. Ardından bir günden bahsedersek 24 saat, bir dakikadan bahsedersek 60 saniye, bir haftadan bahsedersek 7 gün, bir saatten bahsedersek 60 dakika, bir saati saniyeye çevirirsek de 3600 saniye diyecekmişiz. Şimdi burada ilk başta saatlerle bir başlayalım. Saatlerin dönüşümlerinde gençler bir kere bir numaramız saat, ardından dakikamız, sonrasında saniyemiz gelecek. Saatten dakikaya çevirirken 60 katını alacağız. Dakikadan da saniyeye çevirirken gene 60 katını alacağız. Tam tersi, biz küçük birimden büyük birime geçerken saniyeden dakikaya geçmek istiyorsam 60'a böleceğim. Ya da dakikadan saate geçmek istiyorsam 60'a bölme işlemi yapacağım. Diğerlerindeki çarpma bölme işlemleri birazcık daha genel kültür üzerinden yapılabilecek işlemler. O yüzden orada ezberlerimi vermeyeceğim. Benim için en önemli şey buradaki saat, dakika ve saniye arasında stabil olan 60 ile çarpma, 60 ile bölme işlemi. Şimdi örneklerimizi bir minik inceleyelim. 15 saatin dakika cinsinden istemişiz. 1 saat 60 dakika ise 15 ile 60'ı çarpıp 900 dakika olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. 8 hafta verilmiş. Biz 8 haftayı güne çevirmek istiyoruz. İyi de bir hafta 7 gün zaten. 8 tanesi için 8 kere 7'den 56 cevabına rahatlıkla ulaşabiliriz. Geldik saniyeye. Saniyeden dakikaya geçiş var. Yani biz şuradaki saniye biriminden dakikaya, yani daha büyük birime geçiyoruz. Bu durumda ne yapıyorduk? 60 ile bölme yapıyorduk. 240'ın içinde 64 defa var. Yani 4 dakikaya dönüşmüş oldu. Saatimiz verilmiş, ardından güne çevirmek istemişiz. Şöyle düşünün gençler. Bir gün kaç saat? Bir gün 24 saat. O zaman bu 192'nin içinde kaç tane 24 saat var? Ona bir bakalım. 8 tam sefer var. Yani biz burada 8 güne ulaşmış olacağız. 60 ay verilmiş, yıl olarak sorulmuş. Bir yıl arkadaşım 12 ay değil miydi? Bir yıl 12 aysa 60'ta kaç tane 12 var? 5 tane 12 var. Yani 5 yıldan bahsediyoruz demektir. Ardından ay verilmiş, gün isteniyor. Biz ne demiştik? 1 ay 30 gündü. 5 ay için 30, 30, 30, 30 demenin bir mantığı yok. 5 kere 30'dan 150 cevabına rahatlıkla ulaşabiliriz. Şimdi bizler dönüşümleri yapalım. Ben kolaylık olsun diye şurada zaten sistemimizi verdim. Birim çevirmelerimizi gösterdim.
Bunlar üzerinde gene kimle 60'ı çarpacağız, kimle 3600'ü çarpacağız ya da böleceğiz. Bu işlemlerimize bir bakalım. Saat verilmiş, dakikaya çevrilmek isteniyor. Saatten dakikaya giderken 60 ile çarpıyorduk. 12 ile 60'ı çarparsak 12 kere 6 72'dir. 60'taki 0 yanına alırsam 720 dakikadır. Geldim 240 dakikaya. Saate çevireceğim. Bakın dakikadan da saate giderken ne yapıyoruz? Bölme işlemi yapıyoruz. 240'ı 60'a bölerseniz, hatta şöyle yazayım 240 bölü 60 diye karşılıklı birer tane sıfırı silersiniz. 24'ü 6'ya bölme işlemidir bu. Yani 4 tane saat yapar. Geldim 8 saat ne kadar saniye demişler. Gençler bunu öncelikle dakikaya çevirelim. Yani 60 ile çarpalım. Ardından bir daha 60 ile çarpalım, saniyeye çevirelim diyebiliriz. Ya da ezber bilgi. 1 saat 3600 saniye idi. O zaman ne yapacağım? 8 saat içinde 8 çarpı 3600 diye yazacağım. Şimdi 36 ile biz 8'i çarpalım. Yanına 2 tane 0 rahatlıkla yerleştiririz zaten. 8 kere 6 48, elde var 4. 8 kere 3 24, 4 elde vardı. 288 yaptı. 2 tane de sıfırım geldi şu arkadaştan. Demek ki 28.800 saniyeymiş. Geldik şuradaki 21 dakikaya. 21 dakika ne kadar saniye demişler. Ne yapıyorduk? Dakikadan saniyeye giderken 60 ile çarpma yapıyorduk. Yani arkadaşım 6 ile çarpayım, yanına 0 ekleyeyim. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12. Yanına 60'tan kaynaklı bir tane de 0 ekledim. 1260 saniye diye yazdım. 3 saat ne kadar saniye demişler. Az önce saatin saniye çevirimi işleminde olduğu gibi 3'ü 3600 ile çarpacağım. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 3 9, bir de elde vardı 10 oldu. 108 oldu. Şuradaki iki tane sıfırı da yanıma yerleştirdim. 10.800 saniyeymiş. Devam ediyoruz dönüşümlerimize. Şimdi bize 4 saat 25 dakika verilmiş, dakika cinsinden isteniyor. Şimdi arkadaşım zaten 25 dakika cepte. 4 saat kaç dakika peki? Saati dakikaya çevirirken 4 kere 60 yapacağım. 240 dakika. 25 de yanında vardı. 240'a 25 eklersem demek ki toplamda 265 dakikadan bahsediyormuşum. Yanındakine geçtim. 12 dakika 8 saniye verilmiş. Saniye cinsinden isteniyor. O zaman bu dakikaya neye dönüşecek? Saniyeye dönüşecek. 12 ile 60'ı çarparsam saniye cinsinden bulurum. 12 kere 6 72'dir. Yanına 0 aldım. 720 saniyedir. Üstüne 8 saniye daha eklenecekmiş. 728 saniye olacak cevabım. Geldim bir sonraki örneğime. 430 saniye verilmiş. Ne kadar dakika ne kadar saniye denmiş. Şimdi gençler burada 430'u 60'a böleceğiz. 60'a böldüğümde şimdi 4'te yok zaten, 43'te de yok. 430'da 67 defa vardır. 420'dir. Kalan 10'dur. Şimdi burada bulduğumuz bölüm hanesi dakikadır. Kalan ise arkadaşım saniyedir. O zaman şuraya 7 dakika olduğunu belirtiyorum. Saniyesi için de 10 yazıyorum. İşlemi bitirdim. Geldim. Gene 360 saniye 6 dakika verilmiş, dakika cinsinden isteniyor. 360 saniyeyi ben şöyle 60'a bölersem ne kadar dakika olduğunu bulurum. Çünkü biz ne yaptık? Saniyeden dakikaya geçerken 60'a bölme işlemi yapacağız demiştik.
Şimdi şuradaki sıfırlardan kurtul. 36'yı 6'ya böldün. Tabii ki de 6 oldu. Demek ki 360 saniyede kimmiş? 6 dakikaymış. Bir 6 dakikada yanında vardı. Toplarsam ne olacak? Tabii ki de 12 dakika olacak arkadaşım. Geldim buraya, kocaman bir saniyeden bahsetmişler. 3720 saniye. Ne kadar saat, ne kadar dakika. Şimdi hatırlarsan bak burada ne yaptık? Saniyeden saate geçerken 3600'e bölmemiz lazım değil mi? Hemen bölme işlemini yapayım şuraya. 3720'yi 3600'e bölüyorum. Tabii ki de içinde bir defa var. 3600'ü çıkartırsam buradan 120 kalacak. Peki bu 120 nedir? 120 saniyedir. Peki bu 3600'e böldüğümüzde bulduğumuz nedir? Tabii ki de saattir. Demek ki saat kısmına bir yapıştır gitsin. Peki 120 saniye dedik de arkadaş bizden ne istiyor? Dakika istiyor. Dakika istiyorsam saniyeden dakikaya gitmek için ne yapıyorum? 60'a bölüyorum. 120'yi gidiyorum 60'a bölüyorum. Şuradaki sıfırlardan ben yok edeyim, kurtulayım. 12'yi 6'ya böldüğümde 2 çıkar. Yani 120 saniye aslında 2 dakikadır. Şuraya da 2'yi yazdım, mevzuyu bitirdim. Son örneğime gelelim. 3600 saniye ne kadar saat? 420 dakika ne kadar saat yapıyor demişler. 3600 saniye, bakın az önce konuştuk. 1 saat zaten 3600 saniye. Yani burası zaten 1 saat. Peki 420 dakika kaç saat? 420 dakika kaç saat sorusu için 60'a bölme işlemi yaparız. Tabii ki de 7 saat çıkacaktır. 7 saat de buradan geldi. 1 saat 7 saat daha toplam 8 saatten bahsediyormuşum arkadaşım ben. Geldik dönüşümlerimize devam edelim. Günler, aylar hakkında dönüşüm yapıyoruz. 45 gün verilmiş, ne kadar ay ne kadar gün demişler. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bir ay arkadaşım 30 gün. Peki o zaman 45'in içinde ne kadar 30 var ona bir bakalım. Bir tam 30 var, geri kalan 15 gün burada kalsın. Peki bu bir tam nedir? Aydır arkadaşım. O zaman bir ay 15 güne denkmiş bu arkadaş. 400 gün ne kadar yıl ne kadar ay ne kadar gün demişler. Şimdi bir yıl bir kere şöyle yazalım. 365 gündü. Hemen önce 400'ün içinde ne kadar 365 var ona bir bakıyorum. 400'ün içinde 365 bir tam sefer vardır. Yani bir yıldır. Şuradaki 365'i çıkartırsam geriye arkadaşım şuradan 5, 9'dan 6 çıktı 3, 35 gün kalır. Peki bu 35 gün ne kadar ay ne kadar gün, bunun hesabını yapacağım. Biz ne dedik? Bir ay 30 gün dedik arkadaşım. O zaman şu kalan 35'i hemen 30'a böleceğiz. Ardından 35'i 30'a böldüğümde bir tam sefer çıkar. Şöyle 30 işlemini yaptım. Geriye kalan 5 günü şöyle yazdım. Peki bu bir nedir? Bir aydır. O zaman ayın önüne de 1 yazdım. Gün ne kadar kalmıştı? 5 kalmıştı. Demek ki 400 gün 1 yıl 1 ay 5 günmüş. 5 hafta 10 gün verilmiş, ne kadar gün denmiş. Şimdi bir hafta 7 gündü. 7 kere 5'ten o zaman burası 35 gündür. Bir de 10 gün yanında vardı. Toplarsam 45 günden bahsediyorumdur. Esas konumuz aslında burada problemlerimiz. Problemlerimizde bazen saatler ve dakikalar üzerinden toplama çıkarma işlemi olacak. Bazense tarihler arasında toplama çıkarma işlemi olacak. Şimdi burada tarihlerde ya da zaman ölçülerinde toplama çıkarma yaparken şu önemli.
Öncelikle başa büyük birim gelir, son kısma ise küçük birim gelir. Yani saat, dakika, saniye şeklinde ben yazmak zorundayım. Ya da yıl, ay, gün şeklinde bu arkadaşları sıralamak zorundayım. Özellikle bu tarz problemlerde bizi oradan vuruyorlar. Tarihi tam zıttı. İşte günden başlıyor, sonra ayı, sonra yılından bahsediyor. Fark etmez. Bize her ne kadar öyle de verse ki örneği görüyorsunuz bakın. 16 Temmuz 2008 diye de verse 2008'i başa al. Temmuz 7. aydır, 7 diye yaz. Ardından gün 16. gün diye yazıyorsun. Sonrasında toplama çıkarma işlemlerini rahatlıkla yapabilirsin. Burada bizim normal yaptığımız toplama çıkarma işlemlerinden farklı olarak komşudan elde aldığımızda bir şuna odaklanacağız. 10 almayacağız maalesef. Komşuya gidiyoruz. Eğer saat alıyorsam, dakikayı alıyorsam 60 dakika alacağım. Ya da aya gidiyorsak, güne biz elde alacaksak bir ay 30 gündür, 30 elde alacağız. Hemen onları şöyle örneklerimizle kısaca bir açıklayalım. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım bakalım. Ali pazartesi günü 3 saat 40 dakika, salı günü de 2 saat 50 dakika ders çalışmış. 2 gün boyunca ne kadar ders çalışmış? Bunun hesabını yapacağız. Önce saat sonra dakika gelecek, unutmayın. 3.40 ile 2.50'yi yazdıktan sonra. Şimdi burada 40, 50 daha ne yapar arkadaşım? 90 yapar. Ancak bizim dakikalarımız 60'a kadar, unutmayın. Peki ben buraya 90 yazamıyorsam bu içerideki, bu 90'ın içindeki 60 dakikayı içinden alırım. Elde 1 saat diye bu arkadaşa yazarım. Peki geriye kalan 30'u ne yapacağız? Geriye kalan 30'u dakika kısmına yazacağız. Şimdi burada 3 saat vardı, 2 saat vardı, 5 saat oldu. 1 saatte dakikadan geldi. Toplamda 6 saat 30 dakika demek ki bu arkadaş çalışmış. Yanındaki örneğe bakalım. Mehmet ödevini 19.50'de yapmaya başlamış, 22.40'da bitirmiş. Peki demiş ki Mehmet ne kadar sürede ödevini tamamlamış? Şimdi biz son saat olan 22.40'tan ilk saat olan 19.50'yi çıkartacağız. Bakalım. Şimdi gençler 40'tan 50 çıkar mı? Çıkmaz ki. O zaman ne yapacağım? Ben şuradaki saat kısmından yani 22'den bir tane saat çalacağım. Şurası artık 21 saat oldu. Bir saati dakikaya atarken yalnız şuna dikkat edin. İkisinin de aynı cins olması lazım. Bir saati o zaman 60 dakika olarak düzenliyorum. 60 artı 40'tan burası artık 100. 100'den 50 çıkarsa geriye 50 kalır. 21'den de 19 çıkartırsak 2 kalır şeklinde yaparız. 2 saat 50 dakika demek ki çalışmış. Bir sonraki örneğimize bakalım. Akşam saat 21.20'de uyuyan Aslı sabah saat 8.30'da uyanmıştır. Buna göre ne kadar uyumuştur? Şimdi burada özellikle uyuma sorularında şuna dikkat edin. Siz 21.20'de uyuyorsanız 24.00'a geldiğiniz anda gün bitiyor. Ardından yeni bir güne başlıyorsunuz. 24.00 aynı zamanda 00'de ifade ettiğimiz tam saattir. Şimdi bakıyorum ben 21.20 ile bu 24.00 arasında ne kadar saat geçmiş? İsterseniz üstüne sayarak yapabilirsiniz. İşte 40 dakika daha eklersem saat 10 olur.
Ardından 24'e gelebilmesi için 2 saat daha vardır. 2 saat 40 dakikadır diye düşünebilirsiniz. Ya da kıyıda köşede şöyle 24.00'dan 21.20'yi çıkartırsınız. Çıkarma işleminde bir kere şu 0 dakikadan 20 dakika çıkmaz. 24 saatin 1 saatini yani 60 dakikasını şu 00 olan arkadaşa verirsiniz. Burada 23 saat kalır. 60 dakikadan 20 dakika çıkarsa 40 dakikadır. 23'ten 21 çıkarsa 2 saat 40 dakika olmuş oldu. Siz günü bitirdiniz. Artık şu an 0 noktasındasınız. 00 saat. Sabah 8.30'da kalkıyorsan 0'dan 8.30'a kadar ne kadar süre geçer? Tabii ki de uyandığın saate kadar olan süre kadar geçer. Şimdi peki ben bu ikisini toplamadan tabii ki cevabı söylemeyeceğim. Bir kere dünden uyuduğun 2 saat 40 dakika var. Yeni günden uyuduğun 8 saat 30 dakika var. Bu arkadaşlar alt alta yazarak toplama işlemi yapabilirsin. 2.40, 8.30 diye şöyle bir yazalım. Bir kere 40 dakika, 30 dakika daha 70 dakika. Ancak ben buraya 70 yazamam. Ne yapmam gerekiyor arkadaşım? İçindeki 60 dakikayı alırım. Elde var 1 saat yazarım. Burada 60 dakikayı çıkartırsanız 10 dakika kalır. 2 saat, 8 saat daha 10 saat, bir de elde vardı. 11 saat 10 dakika boyunca siz uyumuşsunuz. Diğer bir örneğimize geçelim. 16 Temmuz 2008 tarihinde doğan bir kişinin 14 Şubat 2005 tarihindeki yaşı nedir demiş. Yıl, ay, gün olarak tam net hesabını istemişler. Şimdi tekrar söyleyelim. Bu tarz bir tarih verdiklerinde özellikle doğum tarihi işte tayin yaptırıyorlar bazen. Bazen yarışmaya katılacak oluyor ya da çalışacak oluyor belli tarihler arasında. Burada yapacağınız işlem bir kere bize verilen tarihleri önce yıl, sonra ay, sonra gün olarak çevirmek. Özellikle isimlerini kullanıyorlar ama bize Temmuz, Mayıs, Haziran olması önemli değil. Onların bulundukları ayın kaçıncı ay oldukları önemli. Yani Temmuz 7. ay benim için bu önemli. Şubat 2. ay benim için bu önemli. İsimleri önemli değil. Yıldan başlayarak şimdi son kısımdan başlıyoruz. 2015 yılı 2. ayı 14. günü. İlk başlangıç tarihimizde 2008 yılı 7. ayı 16. günü. Şimdi çıkarma işlemi yapacağım ki aradaki geçen süreyi bulabileyim. Bir kere 14'ten 16 çıkmaz. 14 günden 16 gün çıkmıyorsa gidin ay olan arkadaştan bir ay alın. Bir ay alırsanız bir ay 30 gündür. Burası artı 30 daha gelecektir. Yani 44 olacaktır. 44'ten 16 çıkarsa 28 kalır. Peki buradan bir ay aldığıma göre burası bir ay kaldı. Peki bir aydan 7 ay çıkar mı? Çıkmaz ki. O zaman ne yapacağım? 2015'ten bir yıl alacağım. Burası 2014 olacak. Bir yıl ne kadar ay? 12. Bir de burada vardı 13 ay oldu. 13'ten 7 çıkarsa 6 ay kaldı. Şimdi geldik yıla. 2014'ten de 2008 çıkarsa 6 yıl olmuş oldu. Demek ki bizden istenen tarih 6 yıl, 6 ay, 28 günmüş. Şimdi bizler örnek yapalım hızlıca. 12 ile 55'i direkt toplayın. Ne çıkacak buradan? 67 dakika çıkacak. Şimdi dur. 67 dakika diye bir şey yazamazsın. Buraya 60 dahil. 60'ın üstüne hiç büyük sayı yazamıyorduk. İçinden bir 60 dakikayı aldım. Kaldı burada 7 dakika. Peki bu 60 dakika nedir?
1 saattir. Bu arkadaşa eklenecektir. Yani artı 1'dir. 5 saat, 4 saatler, 9 saat bir de elde vardı. Demek ki 10 saat 7 dakikadan bahsediyormuşuz. Toplamaya devam edelim. 35 ile 45'i toplarsanız 80 dakika yapar. Tekrar söylüyorum, buraya 60 dahil olmak üzere 60'ın üstünde hiçbir sayı yazamazsınız. İçinden bir 60'ı çıkardınız, 20 dakikanız kaldı. Ardından bu 60 dakikayı ne yapacağım? 1 saat olarak artı 1 olarak saat kısmına ekleyeceğim. 7 saat vardı, 4 saat vardı, 11 saat bir de elde var. 12 saat 20 dakikadan bahsediyormuş. Çıkarmalarımıza gelelim. 10 dakikadan 39 dakika çıkmaz. 23 saatten 1 saati aldım, 22 saat kaldı. Peki bu 1 saati nasıl çevireceğim? 60 dakika olarak çevireceğim. 60 var, 10 da var. Toplarsanız 70 dakika yaptı. 70'ten 39'u çıkartırken 40'ı çıkartıyormuşsun gibi davran. 30, bir tane fazladan çıkartmıştın, üstüne ekle 31 dakika yazabilirsin. 22'den de 7 çıkarsa 15 saat 31 dakikadan bahsediyoruz. Buradaki son örneğime geldim. 27 dakikadan 49 dakika gene çıkmaz. 13 saatten 1 saati aldım, 12 saat kaldı. 1 saati bu arkadaşa 60 dakika olarak ekledim. 60 dakika 27 dakikada 87 dakika yaptı. 87'den 49'u çıkartıyorum. 87'den 47'yi çıkartıyormuşsun gibi bir davran. 40 olsun. 2 tane eksik çıkartmıştın. 38'e denkmiş demek ki. 38 dakika yazdım. 12'den de 7 çıkarsa 5 saat 38 dakikaya denkmiş işlemimiz. Ay, yıl, günlerle ilgili de birer örnek yapalım. Şimdi burada da öncelikle ne demiştik? Yıl yazacak, ay yazacak, gün yazacak. Günden başlayarak toplama ya da çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Yani küçük birimden başlıyoruz hep. 12 ile 25'i toplarsam arkadaşım 37 gün. Bir kere bir dur. Bir ay ne kadardı? Bir ay 30 gündü. Bir ay 30 günse bu arkadaştaki 30'u çek al. Artı bir ay olarak bu arkadaşın üstüne yaz. Burada kalsın geriye 7 gün. Şimdi 4 ay vardı, 10 ay vardı, 14 ay. Bir de elde vardı 15 ay. Bir dakika. Bir yıl ne kadar aydı? 12 aydı. Yani ben buraya 12'nin üstünde hiçbir sayı yazamam. 12'de dahil olmak üzere. Peki o zaman ne yapayım? Bunun içindeki 12 ayı alayım. Artı 1 yıl olarak yıl hanesine ekleyeyim. İçinden 12 ay çıkartırsak 3 ay kalır. Devam edelim. 7 yıl, 5 yıl daha 12 bir de elde vardı. Demek ki benim toplamım 13 yıl, 3 ay, 7 günmüş arkadaşım. Geldim bir sonraki işleme. Çıkarma işlemimizde 15'ten 18 çıkmıyor. O zaman aydan bir ay aldım. Burası 6 ay kaldı. 1 ay 30 gündür. 15'te burada vardır. 30, 15 daha 45 yaptı. 45'ten 18'i çıkartacak olursak 20'yi çıkartıyormuşsun gibi davran. 25, iki tane fazladan çıkarttın. Demek ki cevabın 27'ymiş. 27 gün diye yazdım. Şimdi arkadaşım 6 aydan 8 ay da çıkmıyor. Ne yapacağım? Yıl hanesinden bir yıl aldım. Bir yıl 12 aydı. 12, 6 daha toplam 18 yaptı. Yani 18 aydan siz 8 ay çıkartacaksınız. 10 ay oldu.
Burada kalmıştı 9 yıl. 9'dan da 7 yıl çıkarsa tabii ki 2 yıl olacak. Yani cevabımız 2 yıl 10 ay 27 günmüş. Gel gelelim problemlerimize. Demişler ki bize farklı ülkelerde bulunan 4 arkadaş gece ve gündüz süreleriyle ilgili şu bilgileri veriyorlarmış. İpek demiş ki gece süresi gündüz süresinden 1 saat fazla. Bir kere şunu tartışalım. Bir gün ne kadar süreydi? Bir gün arkadaşım 24 saatti. 24 saatse bunun arkadaşım normal şartlarda 12 saati gece, 12 saati gündüz eğer ki eşit olursa. Ama bize burada ne demiş? Gece süresi gündüz süresinden 1 saat fazla demiş. O zaman gece süresini 1 saat arttırırsam ne olacak? 13 saat gece olacak. Peki gündüz ne kadar olur? 24'e erişebilmesi için 11 saatte gündüzü olur bu arkadaşın. Şimdi Elif'e geçelim. Elif de diyor ki gece süresi gündüz süresinden 2 saat fazla. Normali 12 saatte 2 saat fazla olursa 14 saat gece oldu. Geriye kalan 10 saatim ne olacak? Gündüz sürem olacak arkadaşım. Geldim Dilek'e. Gece süresi gündüz süresinden yarım saat fazla. Yani 12 saat değil de 12,5 saat ne olacakmış? Benim gecem olacakmış. Bunu yarım saat arttırdıysam gündüzde yarım saat kısmalıyım. 11,5 saatte ne olacak? Gündüzüm olacak. Devam ediyorum. Son olarak Azra'ya geldim. Gece süresi gündüzden 1 saat az. Azsa arkadaşım 12'yi 1 azaltırım. 11 saat gece olacak. Peki gündüz ne olur? 13 saatte gündüz olur. Benden ne istiyor bakalım? Benden istediği şöyleymiş. Ülkede gündüz süresi 11 saat olan gündüz süreleri biliyorsunuz ki şu ikinci sütundaydı. Burada 11 yazan kim? Burada 11 yazan arkadaşım İpek. O zaman cevabım İpek olacakmış. Devam edelim bakalım. Şimdi bize demişler ki Yağız 25 Aralık 1998 yılında aldığı arabayı 5 yıl 4 ay 23 gün sonra satmıştır. Buna göre arabayı sattığı tarihi soruyor. Hemen biz ne demiştik? Öncelikle yılı yazacağız, ardından ayı yazacağız, en sonra günü yazacağız demiştik. Hemen ben şu arabanın alındığı tarihi bir yazayım. 25 Aralık'ta almıştı. Gün olarak 25 Aralık biliyorsunuz ki 12. aydı. 1998'de şöyle başa yazıyorum. Ardından şuraya 5 yılı yazdım. 4. ayı yazdım. 23 günde yazdım. Toplama işlemi yapıyoruz. Bakalım arabayı hangi tarihte satmışız. 25-23'te arkadaşım 48 gün yapar. Ancak 48 gün diye bir şey takvimlerde yoktur. İçerisinden bir tane 30'u çıkarttığınızda artı bir ay diye bu arkadaşa haneye yazarsınız. 30 günü çıkarttım, geriye kaldı 18 gün. Demek ki bilinmeyen bir ayın 18. gününde sattık. Devam edelim bakalım, ayı da bulalım. 12, 4 daha 16, bir de elde vardı. 17. aydan bahsediyoruz arkadaşım biz. İyi de 17. ay diye bir şey yok ki. Peki bir yıl 12 ay olduğuna göre içerisinden bir 12 ayı çaldım. Yıl hanesini artı 1 olarak yazdım.
12'yi çıkartırsanız demek ki siz 5. aydan bahsediyormuşsunuz. 5. ayın 18. günü. Peki hangi yıldan bahsediyoruz? 1998 vardı, 5 vardı, bir de elde 1'i var. Yani biz 1998'i 6 ile toplayacağız. Demek ki cevabımız 2004 olacakmış. Yani biz 2004 yılının 5. ayının 18. günde ne yaptık? Bu arabayı satmış olduk. Geldik bir sonraki sorumuza. 15 Nisan 2014 yılında saat 21.30'da Afyon'dan Iğdır'a giden bir yolcu otobüsü 15 saat 35 dakika sonra Iğdır'a varmış. Peki demişler, yolcu otobüsü Iğdır'a vardığında saat kaçı gösterir? Şimdi gençler dikkat edin bakın, saat akşam saati, ardından da bizim yolculuğumuz uzun bir süre. Şimdi bir kere biz günü bir tamamlayalım. 15 Nisan'ı tamamladığımız saat nedir? 24.00'dır. 21.30'u bir çıkartalım şu arkadaşlar. Bakalım ben bu 15 saat 35 dakikanın ne kadarını bu süre içerisine gidiyorum. 24 saatin şu bir saatini alıyorum, 23 saat kalsın. Şurasını 60 dakika yapıyorum. 60'tan 30 çıkarsa 30 kalır. 23'ten 21 çıkarsa 2 kalır. Demek ki 2 saat 30 dakikayı ben nerede gideceğim? 15 Nisan'ı bitirirken gideceğim. Şimdi 2 saat 30 dakika geçtikten sonra benim ne kadar daha saatim var bir onu hesaplayalım. Benim yolculuğumun süresi 15 saat 35 dakikaydı. O zaman ben bunun 2 saat 30 dakikasını kullandıysam yeni günden yani 16 Nisan'da ne kadar süre gideceğim bir onu bulayım. 35'ten 30 çıkarsa 5 dakika, 15'ten 2 çıkarsa 13 saat. Demek ki ben artık saat 00 olduğunda 13 saat 5 dakika daha yolculuk yapacağım. Peki arkadaşım bak söyledik zaten saat 00 yani 16 Nisan başladı. Ben 13 saat 5 dakika yolculuk yapacaksam topladığımda aslında ne olacak? Saat 13.05'te nereye varacağım arkadaşım ben? Iğdır'a varmış olacağım. Yani biz aslında burada yaptığımız son çıkarma işleminde neyi bulduk? Yeni günde oluşacak yeni saati yani varış saatimizi rahatlıkla bulmuş olduk. Bir sonraki sorumuza geldik. Alican kendine bir ders çalışma programı hazırlıyor. Her günde bir önceki günden 10 dakika fazla çalışmayı hedeflemiş. 09.09.2018 tarihinde 2 saat çalışarak programa başlıyor. Ardından bize demiş ki buna göre 10.10.2018 tarihinde saat 9.30'da ders çalışmaya başlayan Alican o gün çalışmayı bitirdiğinde saat kaçı göstermektedir diye söylemişler. Şimdi biz bir kere tarihler arasındaki farkı bulacağız. Acaba bu adam 10'ar dakika fazla çalışacak edecek ama ne kadar gün geçti ki her defasında 10'ar dakika ekledik, ekledik, ekledik ve böylece bu arkadaşın ders süresini uzatacağız ya. Ne kadar dersi uzattık onu bulacağız. O zaman son tarihten ilk tarihi çıkartalım. Unutmayın öncelikle yıl, sonra ay, sonrasında günden bahsedeceğiz. 2018 yılı 10. ayın 10. günü diye yazıyorum. 2018'in zaten 9. ayının 9. günde de muhabbete başlamıştık.
Şimdi 10'dan 9 çıkarsa demek ki bir gün, 10'dan 9 çıkarsa demek ki bir ay, 2018'den 2018 çıkarsa demek ki yıl arasında fark yok. Yani ben bir ay bir gün sonrasından bahsediyorum. Peki bu adam bir ay bir gün sonrasında 10'ar dakika 10'ar dakika fazla çalışa çalışa aradaki farkı ne kadar açıyor? Bir ay dediğimiz ifade arkadaşım nedir? 30 gündür. Peki bir günde buradan var. Yani siz 31 gün boyunca 10'ar dakika arttırma yapıyorsunuz. Demek ki 31 çarpı 10'dan siz 310 dakika fazladan çalışacaksınız. Normalde bu adam 9.30'da derse başladığında 2 saat çalıştığında 11.30'da dersi bitirecekti. Ama ben fazladan çalışma yapıyordum. 310 dakikayı bunun üstüne ekleyeceğim. Peki 310 dakikayı direkt bunun üstüne ekleyebilir miyim? Hayır. 310 dakikayı bir kere ne kadar saat ne kadar dakika olduğunu bir bulalım. 60 dakika arayalım içerisinde. 310'da 65 defa vardır. 300 olur. Geriye kalan 10 dakikayı da şöyle yazarım. Yani bu arkadaş 5 saat 10 dakika fazladan çalışacak. Bu durumda 11.30'un üstüne 5 saat 10 dakikaya ekleyeceğim arkadaşım. 30, 10 daha 40 yaptı. 11, 5 daha 16 yaptı. Demek ki dersini artık 16.40'da bitirecekmiş. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizler de okul ve test kitaplarınızdan bol bol alıştırma çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz.